Sen.
Ben ya.
Ne yaptın ona?
Ben bir şey yapmadım. Ne yaptıysan sen yaptın ona.
Nerede?
Ne o? Çok mu göresin geldi?
Bırak saçmalamayı! Dilşah'ı vermek için ne istiyorsun?
Kendini öldürmeni. Ölümünün bu kadar kolay olacağını zannettin. He Azize. Olmayacak. Ele hesabı ödemeden gitmek yok. Önce ödeyeceksin, sonra öleceksin.
Dilşah nerede?
Diyorsun ki sadede gelelim. Olur. Gelelim. Önce benim dediklerimi yapacaksın. Bir, gidip soyadını mahkemede bırakacaksın. Benim aile adımı kullanmana iznim yoktur. İki, derdim mal mülk değil. Dünya kadar malım var elhamdülillah. Ama sen aldıklarını geri iade edecek, ettireceksin.
Üç, buradan defolup gideceksin.
Konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun Füsun. Dilşah nerede?
Ya ne yapacaksın Dilşah'ı? Bu zamana kadar sakladığın kadını şimdi neden ortaya çıkarmaya çalışıyorsun? Hazar'ı Miran'a öldürtmek için yeni bir plan mı bu? Ha? Miran'a anan yaşıyor ama babanı öldür sana onu öyle vereceğim mi diyeceksin?
Yanlış kişiyle oyun oynuyorsun Füsun.
Ben oyun oynamam. Bugüne kadar öldü bildikleri Dilşah'ı sakladığını duysa Hazar'la Miran sana ne ederler hiç düşündün mü? Bence bir düşün. Ele konuş. Sana 3 gün mühlet veriyorum. Bu 3 günün sonunda bana istediklerimi yapmazsan o zaman Hazar'la Miran'a kendi elimle götürüp Dilşah'ı teslim ederim. Ya da etmem. Sana bağlı. Haber bekliyorum senden. Sen Şadoğullarını düşman saydın ya. Asıl düşman kimmiş? Ben göstereceğim sana.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.